Ee, evet. Bir iki ses deneme. Ses deneme. Söyleyeyim mi? <laughs> Söyleyeyim mi? Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Fırfır ederken cennet. Evet. E, bunlar, ben alacağım bunu ya. <laughs> Vallahi çok hoşuma gitti benim. Dur. Şimdi buradan dayıma, <laughs> teyzelerime, halalarıma teşekkür ediyorum.
Acun abi, ben Almanya'dan geldim.
Acun abi, ben Almanya'dan geldim abi.
<laughs> Beatbox yapacağım.
Ee, evet, beatbox yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi pilates topum. Çadır da iyi ha. Çadırı alalım. Evet. Yani güzel. Buradan tüm Media Market çalışanlarına teşekkürü bir borç biliriz. Evet. Ee, sizin sormak istediğiniz soru var mı?
Neden ben?
Şimdi neden Ayşe?
Karanlıkta gördüm.
Vallahi karanlıkta gördüm. Yalan yok. Ee, gittiydik bara.
<laughs> Çok pişmanım.
Karanlıkta gördüm. Artık ayrılamadık. Haliyle öyle kaldı gitti. Yapacak bir şey yok. Şimdi şarkı söylemek istiyorum ben.
Hadi söyle.
Hangi şarkı söyleyeyim?
Seviyorum seni.
Seviyorum seni, ekmeği sucuklu yumurtaya banıp banıp yer gibi geceleyin ateşler içinde uyanırım.
Sen zenginsin tabii, sucuklu yumurtaya banarsın.
Ne dedin?
Sen zenginsin tabii, sucuklu yumurtaya banarsın diyor.
Ekmeği tuza ban, tuza ekmek mi banılır? Şimdi buradan Onur Akın'a söylüyorum. Tuza ekmek banılır mı? He? Mars'taki suyla abdest alınır mı? Mars'taki suyla abdest alınır mı? Şimdi bu soruyu Nihat Hatipoğlu'na sormak istiyorum. Şimdi millet, buyurun.
Hocam. <laughs> Odamda poster var.
Evet.
<laughs> Kötü şeyler düşünüyorum. <laughs> Günah girer mi?
Vallahi damacanaya hallenen insanlar var. Ee, en yakın zamanda evlenmenizi öneriyorum.
<laughs>
Mümkünse sekiz on tane bebe yapın. Öyle. Evet, Media Markt'ta coşmaya geldik. Herkes kaldırsın kolları. <laughs> Şimdi karşınızda
Ben.
ben. Yani şimdi güzelmiş bu ya. <laughs> Çadır.
<laughs>
Seviyorum.
Gerçekten Media Markt'ta mükemmel bir gün. Her hafta buraya gelip arkadaşlarla karaoke yapacağız. Harbiden biz her hafta buraya gelelim, karaoke yapalım.
<laughs> Gelelim. Sonra bizi atsınlar buradan.
Nasıl olur?
<laughs> Uyku zamanı diyor.
Evet, gerçekten güzel bir gün.
Kendini tatmin ediyor.
Alkış. Mikrofonu kapatalım. Evet.
Tamam hadi yeter. Son sözlerini söyle.
Yani işin ilginci de bir saniye son sözüm. Ee, işin en güzel boyutu da böyle kapitalist bir düzenin köpeği olmuş Media Markt gibi iş yerlerinde biz bu mutlu anı yaşarken biz biz bu mutlu anı yaşarken hiç kimse de gelip bize niye burada bu işi yapıyorsunuz demiyor.
<laughs>
Herkesin bir saygısı var.
Ada'ya sor.
Aha, İnanmıyorsan adayıya sor.
Ada'ya sor. <laughs> Dört kere açacak gittin değil mi sen?
Neyimi ne yaptım?
<laughs> Niye verdin beş milyonu?
Niye beş milyonu verdim? Ya bir git hele. <laughs>